Hayat bazen ağır ve yorucu gelir. Dışarıya baktığımızda insanların çoğunun enerjisi düşük, yorgun ve dağınık. Peki neden? Çünkü çoğumuz kontrol edemediğimiz şeyler üzerinde duruyoruz. Geçmişte yaptığımız hatalara takılı kalıyoruz. Ya da gelecekte ne olacağını düşünmekle meşgulüz. Ama unutmayın, gerçek güç içimizde başlar. Bugün kendinize bir söz verin. Ben kendi enerjimi, kendi ruhumu yönetebilirim. Stoacılar der ki, dış etkenler senin iç huzurunu bozamaz. Ancak sen buna izin verirsen bozulur. Düşünsenize, bir trafik kazası ya da kötü bir haber sizin enerjinizi almak zorunda değil. Sadece sizin buna verdiğiniz tepki enerjinizi belirler. Günün sonunda kontrol edebileceğiniz tek şey düşünceleriniz ve eylemlerinizdir. Enerjinizi başkalarının negatifliğiyle harcamayın. Kendi içsel gücünüzü keşfedin. Enerji yüksekliği büyük değişikliklerden değil, küçük ama sürekli adımlardan gelir. Sabah uyandığınızda derin bir nefes alın. Küçük bir yürüyüş yapın. Gün içinde kendinize küçük hedefler koyun ve onları tamamladıkça enerjinizin yükseldiğini hissedin. Unutmayın, her büyük başarı küçük bir adımla başlar. Bugün attığınız bir adım yarın sizi bambaşka bir noktaya taşır. Dışarıda herkes yorgun olabilir. İnsanlar negatif enerjilerini etrafa yayabilir. Ama siz kendi enerjinizi seçebilirsiniz. Kendinizi olumsuz çevreden izole etmek değil, farkındalıkla dengeyi bulmak önemlidir. Bir an durun ve şunu sorun. Ben bugün hangi enerjiyi yaymak istiyorum? Hangi düşüncelerle beslenmek istiyorum? İşte bu farkındalık sizi güçlendirir. Hayatta karşımıza çıkan her engel aslında bir fırsattır. Stoacılar buna doğa ile uyum der. Engel sizi yavaşlatan değil, olgunlaştıran ve güçlendiren bir öğretmendir. Her zorlukta bunu nasıl lehime çevirebilirim diye sorun. Enerjinizi kaybetmek yerine onu çözüm üretmeye harcayın. Her zorluk sizi daha dirençli yapar.
Bugün enerjinizi yükseltmeye karar verin. Küçük bir nefes, küçük bir adım, küçük bir farkındalık. Bunlar birleştiğinde hayatınızı dönüştürebilir. Unutmayın, gerçek mutluluk ve enerji dış etkenlerden değil, kendi seçimlerinizden gelir. Kendi iç gücünüzü bulun ve yaymaya başlayın. Bugün sizin gününüz olsun.